Carvocal'den herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Seat Leon aracımıza orijinal teybine interface, dört kapıya Vibe'ın OptiSound hoparlör sistemini, yine dört kapıya C T K'nın sandviç panel izolasyonunu uygulayacağız. Yine Vibe'ın OptiSound'u destekleyen küçük bir amfisi var. Ee, onu uygulayacağız. Kapıları sökme aşamasından başlayalım. Nasıl söküyoruz kapıyı, sonrasında hoparlörü nasıl montajlıyoruz, izolasyonunu nasıl yapıyoruz, hepsini tek tek görelim. Haydi başlayalım. Kapımızın söküm işlemini bitirdik. Görmüş olduğunuz gibi burada herhangi bir izolasyon yok. Şimdi burayı C T K'nın sandviç paneliyle komple izole edeceğiz. Yine kapının iç tarafını da plastiğiyle yine C T K'nın sandviçiyle izole edeceğiz ki e, trim seslerini arabanın içine almayalım. C T K'nın sandviç paneli bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi burada bir akustik süngerimiz var. Yine bunu açtığımız zaman içeride de izolasyon malzememiz var. Şimdi tek bir işlemle aslına bakarsanız önüne bir daha izolasyon süngeri çekmek yerine C T K bu kolaylığı sağlamış. Hem akustik süngeri var hem de izolasyonu var. Şimdi izolasyon işlemine başlayalım. Şu şekilde kendinden yapışkanlı, arkası membranlı. Şu anda kapımızın iç izolasyonunu bitirdik. Silindirle izolasyonun üzerinden şöyle bir geçiyorum. Aslında çok sağlam bir yapışkan yapısı var izolasyonun. Tuttuğu gibi bırakmıyor. O yüzden aracı uygulamak da aslında biraz zor. Ama yine şöyle tedbiren birleşim yerlerinden, çünkü yekpare bir şekilde ulaşamıyorsunuz kapının her yerine. En azından birleşim yerlerinin üzerinden şöyle bir geçersek yapmış oluruz. Şimdi kapının izolasyonundan sonra OptiSound'un içinden bir izolasyon daha çıkıyor. Normalde izolasyon yapılmayan araçlarda uyguladığınız zaman çok başarılı bir sonuç veriyor. Ancak bu aracda gene şöyle görmüş olduğunuz gibi sadece izolasyon, hoparlörün arkasına koyacağız bunu. Yine bunun üzerine şöyle bir akustik süngerimiz var. Dolayısıyla hoparlörden seken ses sadece kabinin içerisinde kalacak ve orada herhangi bir şekilde titreşim, vibrasyon ya da aracın içerisine bir trim sesi bırakmayacak bu sayede. Bunları da uygulayalım. Bunları da yaptıktan sonra hoparlörümüzün montajını gerçekleştirelim. Ondan sonra da kapımızın iç triminin içini yine C T K'nın sandviçiyle yapalım. Montajımızı böylelikle tamamlamış olalım. Aracımızın kapısını bitirdik. Şimdi kapı döşemesinin izolasyonuna geçtik. Burada plastik aksamları yine C T K'nın sandviç paneli ile izole edeceğiz. Bu kapının iç panelinden söktüğümüz parça şu şekilde. Bunu da yine izolasyonumuza uygulayacağız. Hem içine hem dışına. Titreşimi engellemesi için. Vibe OptiSound'un içinden şu şekilde bir de hoparlör kabini çıkıyor. Bunu orijinal kasnağımızın üzerine koyacağız. Buraya hoparlörü koyacağız. Bu şekilde hoparlörle kapı arasında boşluk kalmayacağı için hoparlörden gelen bütün ses izolasyonla birlikte kabin içinde kalıp sadece aracın içerisine gelecek, kapının içerisine dağılmayacak.
Kapımızın montajını bitirdik. Artık tok bir sese sahibiz. Burada herhangi bir trim sesimiz yok. Şimdi bir de kapının kapanışına bakalım. Görmüş olduğunuz gibi izolasyondan sonra burada da mükemmel bir kabin ortaya çıkmış oldu.